Adana programı ile ilgili iki banko size sunacağım. Altılı Ganyanı yakalamanın püf noktalarını anlatacağım. Geldik günün direkt bankosu olarak önereceğim sekizinci koşuda. Yağışlı havalarda kaçak atlar daha şanslı olurlar. Çünkü üç numaralı Kuzey Efes'i bu kez durmayabilir. Ön planda tuttuğum bir diğer isimdir. Şartlı bir koşuda takısı olmadan yarışan taylar takısı olan taylara göre daha şanslı oluyorlar. Bunun sebebi de bir numaralı Lima uygun grupta çıktığı gibi bitirebilir. Öğrenmişler laktik asiti. Laktik asit öyle hani bir ay boyunca bir canlının bizim veya atların kaslarında kalmıyor. Bir kez daha kazanacağına inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlere At Yarışı Şans Oyunu Değil Zeka Oyunudur isimli kitabımın içerisinde bulunan altılı ganyanı yakalamanın püf noktalarını anlatacağım. Bunlardan yirmi üç madde sizlere sunacağım. iki bin on sekiz yılında kitabı çıkarmıştım. Birinci baskısı bittikten sonra iki bin yirmi iki yılında da ikinci baskısını çıkarmıştım. Şimdi de son birkaç kitap kaldı. Aslında bitti diyebilirim. Üçüncü baskısı için ne zaman kolları sıvarız, çalışmaya başlarız bilmiyorum ama en azından henüz kitaba ulaşamayanlar, belki ileriki zamanda da okuyamayacak olanlar altılı ganyanı yakalamanın püf noktaları kısmını en azından burayı bir şekilde dinlerlerse bence kendileri için çok önemli avantaj olacaktır. Hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Birinci sırada önde boş kaldığı için bitiren bir safkan benzer grupta aynı avansı alamaz. Çünkü artık yarış içerisindeki mağlup olan rakipler, onların jokeyleri, onların sahipleri, ilgilileri bununla ilgili bir taktik geliştireceği için yani bu safkanı önde boş bıraktığımızda işte kazanıyor diye düşünecekleri için aynı şekilde bir daha boş kalma ihtimalleri düşüktür. İkinci madde, sentetik pistte sprinter atlar kaçak atlara göre daha şanslı olurlar. Evet, bakıldığında bekleyen atlar eğer yarış kumdaysa o kumu yedikleri için dezavantaj yaşayabiliyorlar. Ancak sentetik pistte bu şekilde olmuyor. O kumu yemiyorlar. Bir de tempo ne kadar rolanti başlarsa başlasın çim piste göre bile sentetik pistte durum biraz daha farklı oluyor. Yarışın herhangi bir noktasında öylesine bir anda hızlanma gerçekleşiyor ki son düzlüğün o son metrelerine gelindiğinde artık bir şekilde o öndeki safkan duruyor ve sprinter safkan yarışı kazanabiliyor. Tabii bu bir genelleme. Üçüncü maddeye geldiğimizde kalabalık gruplardaki kaçak atlar, az atlı gruplarda ise sprinter atlar daha şanslı. Şimdi kalabalık grupta bekleyen atların başına her türlü talihsizlikler gelebiliyor. İşte yol bulamıyor, faule maruz kalıyor, dışarıdan dolaşmak zorunda kalıyor. Çeşitli talihsizlikler yaşıyorlar. Dolayısıyla kalabalık grupta önde temposunu kuran safkan bu talihsizlikleri yaşamadığı için çıktığı gibi bitirebiliyor. Fakat az atlı gruplarda böyle bir şey olmuyor. Bekleyen safkanlar hem o talihsizlikleri yaşamıyor hem de ekstradan önde tempoyu belirleyen safkanla takip mesafesini iyi ayarlayabildiği için safkana da avans vermiyor ve yarışı kazanabiliyor.
Dördüncü maddemiz kolay aksiyonlara sahip olan kısa sprintli atlar rolanti tempoda başlayan yarışlarda başarısız olurlarken teşviklerle giden ve uzun sprinte sahip olan atlar ise başarılı olurlar. Evet, bakıldığında tempo ne kadar rolanti başlarsa aslında mücadele karakteri ne kadar yüksek bir isim varsa o safkan daha şanslı oluyor. Kolay aksiyonlara sahip olan kısa sprintli safkanlar ise o tip rolanti tempolarda sprintini uzatamadığı için etkisiz kalıyorlar ve şanssız oluyorlar. Beşinci maddede ise burada hipodromların yapıları ve mesafelerin geçiş açılarına göre İzmir'in çim pistinde ve de Bursa, Kocaeli ve Antalya'nın da kum pistinde kaçak atlar daha şanslı oluyor. Diğer şehirlerde ise bekleyen isimler daha şanslı oluyor. E neden böyle? İzmir'in çim pistini biliyorsunuz yani. Çok o açısı, yapısı, safkanlar virajı geldiğinde savruluyorlar. Bursa ve Kocaeli, Antalya'da da, ya Antalya belki biraz daha kenara koyabiliriz ama özellikle Bursa ve Kocaeli'de bekleyen atlar doğru düzgün bir temponun içerisinde olmadığı için öndeki atlara mağlup olabiliyorlar. Antalya'da da durum şu şekilde oluyor. Diğer hipodromlara nazaran Antalya'da düzlükte safkanların çoğu kapanma sorunu yaşıyor. Bu da öndeki safkanın kapanma sorunu yaşamadığını gösterdiği için orada da böyle bir avantaj söz konusu. Tabi bakıldığında aslında Ankara kum pistinde de bir safkan eğer önde boş kalıyorsa o kaba kumdan ötürü şanslı olabilir. Ancak bu demiş olduğum Bursa, Kocaeli ve Antalya, İzmir'in de çim pisti diğer şehirlere nazaran biraz daha kaçak atların şanslı olduğuna inandığım hipodromlardır. Şimdi enteresan bir maddede bahsedeceğim. Çok nadir görünse de çok yavaş tempolu yarışlarda geç çıkan atlar daha şanslı olabilirler. Şimdi tabii bu tartışmaya açık bir konu. Nasıl geç çıkan safkan geç çıkmayana göre daha şanslı olabiliyor? Aslında burada şöyle oluyor. Tempo çok rolanti başlarsa diyorum. Ne oluyor? Atlar böyle yürüyüş temposuyla gidiyor. Kimisi kantarmada boğuluyor. Kimisi sertlik yapıyor. Ancak geç çıkan, diyelim ki dört beş boy at geç çıktı. Bu safkanda bu benzer kantarmada boğulma veya sertlik yapma gibi bir durum olmuyor. O kendi temposuyla gidiyor ve düzlükte bu sıkıntıları yaşayan rakiplerini mağlup edebiliyorlar. Ya bu enteresan bir aslında istatistiktir. Zaman zaman olur ama sürpriz de bu şekilde gelebilir. Geldik yedinci maddeye. yedinci maddede bir aydan daha fazla süredir yarışmamış bir safkanın kağıt üzerinde galobu bulunmuyorsa veya videosu yoksa, vasat bir derece yazılmışsa, buna rağmen iyi bir jokey biniyorsa o atı ihmal etmemek gerekir. Çünkü biliyorsunuz safkanların galopları maalesef tamamen ulaşabildiğimiz durumda değil. Bu da bu tip safkanlardan özellikle hipodrom içerisinde olmayan yarış severlerin muzdarip olmasına, mağdur olmasına sebep olduğu için biz de bu kitabı hipodromdaki insanlar için yazmadık. Bilakis hipodromda hiçbir zaman bulunmayan, oradaki bilgiye çok çok uzak olan ganyan bayisindeki dışarıdaki sıradan yarış severler için yazdık bu kitabı. Yani onlara muhtaç olmadan ne kadar başarılı olunabilir? Yazmamızın birçok nedeni var ama bir tanesi de bu. Bunu belirteyim. Dolayısıyla bu bahsetmiş olduğum maddeler hipodromdakilere mahsus değil. Onlar zaten içeriden neyin ne olduğunu, farklı konuları bilebiliyorlar. Geldik sekizinci maddeye. Yağışlı havalarda kaçak atlar daha şanslı olurlar. Çünkü yağışlı havalarda bekleyen safkanlar Tabii çamura maruz kalıyorlar. Öndeki atlara göre daha fazla dezavantaj yaşıyorlar. Bu da onların öndeki atlara göre yarışı kazanamamasına neden oluyor. Dokuzuncu maddeye geldiğimizde bu da yine tartışmaya açık bir konu. Ağır sikletle yarışan süratli atlar ağır sikletle yarışan sprinter atlara göre daha şanslı olurlar. Zira kaçak atın aniden ivme kaybetmesi düşük ihtimalken sprinter bir safkanın zaten o ağır sikleti taşıyıp da belli bir noktadan sonra ivmesini hızlandırabilmesi daha düşük ihtimal. Bu yüzden yani bir safkanın kilosu bakıldığında sikleti altmış üç, kaçak atsa olabilir diyebilirsiniz. Sprinter ise biraz daha tereddütte kalabilirsiniz. Geldik onuncu maddeye. Sık koşturulan atlar yaz sezonunda ciddi dezavantaj yaşıyor. Evet, bunu biliyoruz. Fakat kış sezonunda bu kadar dezavantajlı olmuyorlar. Hatta Arap atları kışın sık koştuğunda daha da başarılı olabiliyor. İngiliz atlarına göre diyeyim veya kendi cinslerindeki diğer sık koşmayan Arap atlarına göre daha avantajlı olabiliyorlar. Fakat bu iki aydan daha fazla uzun süre olmuyor. Yani iki aydan daha fazla uzun süre böyle sık koşarsa artık belli bir müddet sonra o performansı sergileyemiyorlar. on birinci madde. Şartlı bir koşuda takısı olmadan yarışan taylar takısı olan taylara göre daha şanslı oluyorlar. Bunun sebebi de takısı olmadığı için aslında bu tayların daha uysal olduğunu söyleyebiliriz. Huysuzluklarının olmadığı, işte çeşitli sorunlarının olmadığını söyleyebiliriz. Bu da takısı olan taylara göre biraz daha avantajlı olmalarını sağlar. Geldik on ikinci maddeye. İlk yarışını bir şekilde zorlanarak kazanan bir tay ikinci yarışında benzer performansı sergileyemiyor. Bu düşük bir ihtimal oluyor. Hele ki ikinci koşusunda üç dört haftalık bir aradan daha az bir süreyle ara vererek yarışırsa, yani diyelim ki ilk yarışını zorlanarak kazandı, bir sonraki yarışını dört hafta sonra katıldı. Tamam, bunda safkanın idmanlarına da bakarak oradan aldığımız bir ışıkla evet yine kazanabilir diyebiliriz. Ancak şartlı bir kazanmış, daha on gün içerisinde on beş gün içerisinde yarışıyorsa bence henüz toparlanmamış oluyor ve etkisiz kalıyor. Bu da e, tabii ki bunca yıldır dediğim gibi bu yapmış olduğumuz gözlemler sonucunda vardığımız bir kanı. Bu anayasa değil elbette, istisnaları her zaman olabiliyor. Benzer bir şekilde on üçüncü maddede de şöyle bir şey demişiz. Şimdi ben bu altılı ganyan püf noktalarını bu arada on altı yıl önce yazdım. Yani ilk internette altılı ganyan püf noktaları şeklinde yazdım ama o zaman yazdığım maddelerde şimdi birbiriyle pekişen var ama çok farklı maddeler de eklendi. Mesela on altı yıl önce yazmış olduğum maddelerden bir tanesi bu. Uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışını zorlanarak kazanan bir safkan iki hafta içerisinde bir daha yarışması halinde şanslı olamıyorlar. Aynı performansı sergileyemiyorlar. Geçtiğimiz günlerde bir safkan uzun aradan sonra çok kolay kazanmıştı. Sonra yeterli ara verilmişti. Çok iyi hazırlanmıştı. Fakat yarışında etkisiz kaldığında bana Twitter'dan şey dediler işte uzun aradan sonra, yani ne uzun arada? <laughs> Zaten üzerinden bir ay geçmiş. O öyle değil yani. Bu süre çok önemli. Daha sonra verdiği ara yeterli ara vermiş mi? Yeteri derecede hazırlanmış mı? Çünkü sonuçta bu fiziksel bir durum yani. Hani laktik asit falan filan diyorlar ya, <laughs> öğrenmişler laktik asiti. Laktik asit öyle hani bir ay boyunca bir canlının bizim veya atların kaslarında kalmıyor. Böyle artık o hani hamlarsınız ya halı sahaya gidip böyle uzun aradan sonra halı saha maçı yaptıktan sonra her tarafınız ağrır ya. Ya artık bu bir müddet sonra kasları terk etmiş olur.
Bu da anaerobik bir şeydir aslında. Tabii o tip teknik meselelere girmeyeceğiz. Çünkü bizim işimiz burada sadece yarış severlere basit bir şekilde, yalın bir şekilde bu püf noktalarını ifade etmek. Şimdi geldik on dördüncü maddeye. on dördüncü maddede bir türlü kazanamayan fakat sürekli ikinci, üçüncü olan safkanlar var. Biliyorsunuz son derece istikrarlı safkanlar. Bunlar uygun grupta da yarıştığında yine ikinci, üçüncü olabiliyorlar. Dolayısıyla burada dikkat etmek gerekiyor. Bir safkan sert grupta işte üçüncü olmuş, uygun bir gruba gelmiş, ya bu üçüncülüğüne göre bu safkan kazanır, tek atalım. Hayır, bu safkan zaten üçüncü olmayı çok seviyor. Üçüncülük karakteri diyeyim yani. O yüzden orada riske girmemek gerekir. Buna da dikkat etmek lazım. Yine benzer bir şekilde şimdi bir türlü kazanamayıp üçüncü olan bir safkan diyelim ki kazandı. Maiden'dan çıktı veya başka bir grupta kazandı. Bu safkan eğer aşağı yukarı benzer grupta yarışıyorsa yine kazanabilir. Çünkü o kazanma karakterini edindikten sonra, bunu öğrendikten sonra bunu sürdürebilir. Bu da yine dikkat edilmesi gereken bir diğer maddedir. on altıncı madde, bir at sahibinin farklı farklı safkanları aniden form sıçraması gerçekleştirip böyle kazanmaya başladıklarında veya işte az farklı ikinci, üçüncü olsalar da olur. Yani o form sıçramasını gerçekleştirdikten sonra yine aynı ekürünün başarısız bir safkanla yarıştığını gördüğünüzde o safkanı da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü o ekürde bir değişiklik olmuştur. Bir şeyler olmuştur. Yani çok da detayına girmeyeyim. Ama ne bileyim yeni bir ilaç olmuştur, yeni bir tedavi yöntemi olmuştur, yeni bir idman şekli, bir şey olmuştur. Siz göz önünde bulundurun bir müddet. E, kitapta mesela bununla ilgili atlarla da örnek veriyorum. İşte diyorum ki iki bin yirmi yılında bakın bu at bu safkan kazandı. Ekürüsü de şu, işte Fluttershy'ın, Ramoday'ın çok büyük sürpriz gerçekleştirdi gibi gibi. on yedinci madde, büyük bir favori yarışta varlık gösteremedi diyelim. Sonraki koşusunda da yine aynı jokey biniyor. Bu safkan eğer jokeyi üst sıralardaki bir jokey ise bu safkanı ihmal etmeyin. Yani o performansını ölçü almayın. O günlük safkanla ilgili bir şey olmuştur. Çünkü olmamış olsa bu kadar kötü koşan bir safkana bu kadar üst düzeydeki bir jokey hatır gönül ilişkisiyle bir daha binmez yani. Mutlaka o safkanda bir şey vardır. Dolayısıyla bu safkanı ihmal etmeyin derim. on sekizinci madde, bir jokey normalde bulunduğu şehirden farklı bir şehire yalnızca bir safkana binmek için gidiyor diyelim. Haliyle bu yol masrafları var. Bu kadar meşakkatli bir şey oradan o yolculuğu gerçekleştirmek, o ata binmek. Yani jokey veya menajeri o safkanda bir ışık görmüştür ki, yani bizim görmediğimiz, bizim bilmediğimiz bir verilere ulaşmıştır ki o zahmetin altına giriyordur. Dolayısıyla hele ki o jokey üst sıralardaki bir jokey ise o safkanı mümkün mertebe ihmal etmeyin derim. Sağlıklı ve formda Arap atları sağlıklı ve formda İngiliz atlarına göre daha fazla güven vermeli sizler için. Çünkü Arap atlarının formlarını bulmaları biraz zaman alır, süreç uzundur. Formlarını kaybetmeleri de aynı şekilde uzundur. Ama İngiliz atlarında formlarını bulma süreci daha kısa olabiliyor, kaybetmeleri de yine daha kısa olabiliyor. Dolayısıyla ikisi arasında ya hangisine daha çok güvenelim dediğinizde Arap atlarına güvenin derim. Yine yaşı ilerlemiş bir Arap safkanı yaşı ilerlemiş bir İngiliz safkanına göre daha fazla güven verir. Özellikle bu yaşı ilerlemiş safkanlar uzun mesafede yarıştıklarında genç rakiplerine o zaman işte galebe çalabilirler diyebilirim. Daha başarılı olabilirler. Dolayısıyla yaşı ilerlemiş safkanları uzun mesafede bu perspektifle bakarak değerlendirmek gerekir. yirmi birinci madde, diyelim ki ekür olarak yarışa katılan iki safkan var. Fedailik yapılacağını beklediğiniz safkanı eğer iyi bir jokey biniyorsa o jokey o safkanla ekürüsünde fedailik yapmayabilir. Bu kuvvetle muhtemeldir. Hatta şöyle bile olabiliyor. İşte fedailik yapıyormuş gibi görünüp kendisine de koşabiliyor. Nasıl oluyor? İşte normalde sert bir tempo vermesi gerekirken bakıyorsunuz tamam liderliği alıyor ama böyle idareli götürüyor. Hani ben de kazanabilirim düşüncesiyle. Ben bunu çok uzun yıllar önce bir gazi koşusunda bir jokeyin, işte hani üst sıralarda olmayan bir jokeyin, ya işte ben kendi atıma koşayım, ya benim atım da şanslı dediğini biliyorum. Orada bizden yaşça büyük bir yarış yazarı ona hayır sen sana verilen direktifi yerine getir dediğinde bilirim yani. Şimdi atın ismini söylemeyeyim aklımda ama dolayısıyla yani jokeyler ekürde koşsalar bindikleri safkanla başarılı olmak istedikleri için bu şekilde direktiflere tam olarak uymayabiliyorlar. Bu da bizlerin özellikle gidiş hattını tahayyül ettiğimizde yanılmamıza neden olabileceği için buna dikkat edilmelidir. yirmi ikinci madde, potansiyel yüksek pedigriye sahip olup da bir türlü gerçek gücünü yansıtamayan nice safkanlar vardır. Bu safkanlar el değiştirdiklerindeki ilk yarışlarında farklı performans sergileyip sürprizi gerçekleştirebiliyorlar. Dolayısıyla safkanlar el değiştirdiğinde buna dikkat etmek lazım. Tabii ki burada özellikle bir takı değişikliğine gidilmişse tam olarak kesinlikle dikkat etmek gerekir. Son madde. Evet, dediğim gibi at yarışı kitabımızın içerisinde bakıldığında bir sürü madde var. Bunlar şu an bahsetmiş olduğum püf noktaları. Bakıldığında işte ön söz, giriş, yani neden bu insanlar at yarışı oynuyor, neden bu kitap yazıldı. Daha sonra atların form durumu, idman durumu, pedigri analizi, jokey faktörü, derece analizi, kulvar faktörü, takı faktörü, pist ve mesafe faktörü, şehir faktörü, yarış tecrübesi, işte hangi şehirden geldiği, hipodrom özelliği, daha sonra onuncu madde siklet faktörü, atların yarış karakterleri, cinsiyet faktörü, at sahibi faktörü, hava şartları, yarışın gidiş hattı. İkinci bölümde faktörlerin yarış türlerine tatbiki. Yani bu kadar faktör var ama önümüzdeki bülten, her bülten birbirinden farklı. Nasıl, hangi maddeleri, hangi konuları nasıl uygulayabileceğiz? İşte açık ve grup koşularda neler olur? Maiden koşularda, şartlı bir koşularda, diğer şartlı koşularda, handikap koşularda nelere dikkat etmemiz gerekir? Daha sonra işte üçüncü bölüm bu püf noktası, dördüncü bölüm ise altılı ganyan kurgusu. Tabii ki altılı ganyan kurgusu çok önemli, hatta çok çok önemli. Hepsini bir araya getirebilmek, kazanacak atları bir araya getirmek aslında bu işin en önemli sırrı. Bir diğer sırrı da bizim bahsedeceğim son madde olan ve at yarışı kitabımızın arkasında artık bizim böyle son sözü, ortadaki sözü mottomuz haline gelen kısım ise şu. Siz altılı ganyanı yakalayamazsanız altılı ganyan sizi hiç bulamaz. İşin sırrı kazanmasını istediğiniz atı değil de kazanabilecek atı tercih etmektir. Kazanabilecek atı bulmanın yolu da at yarışı metodolojisinden geçer. Zira at yarışı şans oyunu değil, zeka oyunudur.
Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere Adana ve İstanbul programı ile ilgili tahminlerimi sunacağım. Fakat öncesinde madem ki at yarışı kitabından bahsettik, o zaman bundan bir tane hediye etmek şart oldu. Tabii ki bir soru sormamız lazım aranızdan birisine bu hediyeyi iletebilmemiz için. Bu soruda İstanbul programının sekizinci koşusunda, ekranda gelecek şimdi, sekizinci koşusunda ilk üç sıralı bahisi bilen, yani üçlü bahisi bilen, örnek veriyorum bir, on bir, dört veya bir, on bir, beş sıralamasını attan isimlerini yazarak cevaplarsanız daha renkli olur, daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunu ilk doğru cevabı veren dostumuza bu kitabı hediye edeceğiz. Tabii kimin kazandığını burada tespit edebilmek için biz bu uğraşı göstereceğiz ama çünkü birden fazla kişi bu doğru cevabı verebilir. İlk cevabı vereni biz Ganyan T V Twitter hesabımızdan duyuracağız. Dolayısıyla Ganyan T V Twitter hesabını bu doğrultuda takip edin. Oradan aynı zamanda iletişime geçeceğiz ve hani kargo bilgilerini alacağız ki bu kitabı ücretsiz bir şekilde gönderebilelim. Dediğim gibi sekizinci koşu İstanbul programının sıralı üçlü bahisini tek kalemde. Şimdi bir hediye daha aslında sunmak istiyorum. Bu da pazar günü Adana programı ile ilgili canlı yayın yapmak. Bildiğiniz üzere iki hafta önce yapmıştık. Çok da güzel bir yayın olmuştu. Bunu tekrar etmek istiyorum ama işte programlarımız son derece yoğun ve yorucu. Bildiğiniz üzere iki ay önce düzenli bir yayına başladık YouTube'la ilgili. on üç bin olan abone sayımız on dokuz bine ulaştı. on dokuz bin sanırım iki yüz. Biz bunu yirmi bin yapalım. Düz hesap olsun. Bize de motivasyon olsun. O yüzden henüz abone olmayanlar altta ücretsiz bir şekilde abone ol tuşuna basarlarsa, abone olanlar da tabii ki yine yorum yazmaya, yayını beğenmeye ve paylaşmayı sürdürürlerse sevinirim. yirmi bin yapalım. Biz de bu canlı yayını pazar günü saat on ikide gerçekleştirelim. Hadi bakalım, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi Adana programı ile ilgili iki banko size sunacağım. Bir de dikkat listesi mahiyetinde ön plana çıkardığım isimlerden bahsedeceğim. İkinci altılı ganyanda, yani dördüncü koşuda başlıyor. dokuz numaralı Anaç Kız siklet avantajıyla lehine görünen mesafede foto önde geçebilir. dört numaralı Nezengül de bir müddet aradan sonra katılmış olduğu yarışında ağır sikletine rağmen yakın farkla tabela dışında kalmıştı. Dolayısıyla dokuz dört benim ön planda tuttuğum isimler ama bu koşuyu kapatmanızı tavsiye ederim. beşinci koşuda, yani ikinci ayakta altı numaralı Grifon'un hazırlıkları yeterli. Keza bir müddet yarışmasa da bir numaralı Çelibezan'ın da hazırlıkları yeterli. dokuz numaralı Desert Fever yakından takip ettiğim bir safkan. Aradan sonra yarışıyor ve gitgide formunu yükseltiyor. iki numaralı Tommy Gun son koşusunda sert grupta tatminkar bir üçüncülük elde etmişti. Ve yedi numaralı You Are Just Fine bu safkanı da yine ihmal edilmemeli. altı bir dokuz iki yedi ön planda fakat bu koşuyu da kapatabilirsiniz diyorum. altıncı koşuya geldiğimizde Yeşiloba koşusunda yedi numaralı Taşkent ard arda elde etmiş olduğu birinciliklerden sonra son koşusunda üst düzey bir rakibinin yanında siklet dezavantajına rağmen başarılı bir ikincilik elde ederek istikrarını sürdürdü. Bugün tek böyle bizi işkillendiren durum şu, hani Pekalp Tempoyu kuran bir safkan. Doğan kardeşler de zaman zaman liderliği alıyor veya ikincilikte konumlanıyor. Şimdi iki çelik önde gideceği için bunlar tempoyu biraz rölanti tutabilir. Dolayısıyla burada Selim Kaya'ya Taşkent'te iş düşüyor. Yani Taşkent'e iyi çıkarıp önlerde konumlanırsa zaten kazanır. Ama bekletirse sıkıntı olabilir. O yüzden ben banko diyorum. Fakat genişte mi, alternatifte mi, rakip yazar mıyım, yazmaz mıyım onu açıkçası o günü geldiğinde göreceğiz. Bu da ganyan nokta com nokta tr'de şablonumda, yorumlarımda yine üyelerimiz görecektir. yedinci koşuya geldiğimizde burada sekiz numaralı Kırsevil e, bakıldığında aradan sonra yarışacak. Kum pist yarışında üçüncü olmuştu ama orada kapanma sorunu yaşamıştı. Orijin itibariyle özellikle anne hattından kum pistte çok yatkın bir safkan. E, dinçlikte ve kalitesiyle bu rakiplerini mağlup edebilir kum pistte de bile. E, beş numaralı Amandulo da yine kaliteli bir kısrak. O da aradan sonra yarışacak ve çok hazır durumda. Yani kesinlikle ben Amandulo'yu ihmal etmemenizi tavsiye ederim. sekiz beşten sonra bir de yarışan bir safkanı şans verelim. bir numaralı Naziko bu safkanda ard arda kazandığı yarışlardan sonra son koşusunda kapanma sorunu yaşadığı için üçüncülükte yetinmişti. Dolayısıyla burada sekiz, beş ve bir numaralı safkanları öneriyorum. Ancak ekstra bir isim önerir miyim onu da göreceğiz. Geldik günün direkt bankosu olarak önereceğim sekizinci koşuda altı numaralı King of de la Tierra. E, bu safkan bakıldığında son koşusunda sert gruplarda yarışan bir safkan. Bir etkili bir kısa sprinti var ama işte o sert grupta o sprinti bir türlü kazanmasına yetmiyor. Bugün ise uygun rakiplerinin yanında yarışacak. E bakıldığında tempo da süratli başlayacak. Yani Nisanur Hatırası, Halland, bu safkanlar tempo yapan safkanlar, liderliği almak isteyen safkanlar. Bundan istifade edecek olan altı numara King of de la Tierra mükemmel idman durumuyla ve etkili kısa sprintiyle bu koşuyu kazanmasını beklediğim isimdir ve günün bankosu olarak öneriyorum. Rakibi de tabii Getto olarak görünüyor. dokuzuncu koşuda ise üç numaralı Acuntay yarış gördü. Temponun süratli başlamasından istifade ederek kazanabilir ekürisiyle birlikte. yedi numaralı Şık Turbo kaliteli bir safkan, yeterli hazırlığa sahip. Dolayısıyla ihmal edilmemeli ve beş numaralı Erdi Bey bu safkanda dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılacağı için kapalı kutu konumunda ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkandır. Burada daha fazla isme de şans vereceğimi belirteyim ama üç, yedi, beşi siz ihmal etmeyin. Geldik İstanbul programına. Burada Üçüncü koşuda Altılı Ganyan'ın ilk ayağı başlıyor. iki numaralı Her to Go bir müddet aradan sonra katılmış olduğu yarışında başarılı bir ikincilik elde etmişti. Artan formuyla kazanmaya yakın görünüyor. beş numaralı Last Moment bu safkanda oğlum Doruk gibi çok kaliteli bir ismin anneden kardeşi, ilk kez yarışacak olsa da mükemmel bir idman durumuna sahip olduğu için ilk koşusundan galip ayrılabilir. üç numaralı Kuzey Efes'i bu safkanda bu defa dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılacağı için bu kez durmayabilir. Ön planda tuttuğum bir diğer isimdir. bir numaralı Agilis isimli Taya'da dikkat edin. Bu koşuda kazanamazsa bile önümüzdeki diğer yarışlarında yine sürprizi gerçekleştirebilir. Tabii kendisini ifşa etmezse bu koşuda. Ama eğer iyi çıkış yapıp iyi yer tutabilirse sürprizi de gerçekleştirebilir. Çünkü ilk koşusunda izlerseniz safkan aslında yarışmadı. Yani bir türlü kendini yarışa veremedi. Çok kolay bir beşincilik elde etti. Bakalım ikinci koşusunda bir anda bu çıkışı gerçekleştirip sürprizi gerçekleştirebilecek mi göreceğiz. Daha sonra yedi, sekiz ve dört nolu taylarda mutlak surette şans verilmelidir. Aslında burada on iki numara Sky Chef'e de şans vermek istiyordum ama Kurgumda yer olmadığı için ona şans veremedim. iki beş üç bir yedi sekiz dört. Geldik ikinci aya. Burada son koşusunda önde tempo kuramayan, seri bir rakibini kovalayıp ikincilikte yetinen bir numaralı Lima, eğer ki Azeri damatın presine maruz kalmazsa bir numaralı Lima uygun grupta çıktığı gibi bitirebilir. iki numaralı Lucia ise uzun süredir kazanamıyordu. Son koşusunu kazandı. Biraz önce de belirtmiştim püf noktalarında böyle bir türlü kazanamayan safkan kazandıktan sonra tekrar kazanmaya devam edebilir diye. Lucia da bu tanıma uyduğu için ihmal edilmemeli. Daha sonra son koşusunda faale maruz kalan altı numaralı Sancar ve de çok iyi durumunu muhafaza eden dört numaralı Azeri Damat yine ihmal edilmemesi gereken isimlerdir. Geniş şablonlarda ise son koşusunda çok kötü bir yer tutmasına rağmen tatminkar bir beşincilik elde eden beş numaralı Leonidas, ağır sikletine rağmen sonlarda öyle biraz fotoyu diri geçtiğini gördüğüm yedi numaralı Sülümbike ve de hani bir tane at eksik kalmasın, Maden Dağı'nda sağ solu belli olmaz diye üç numaralı Maden Dağı diyorum. bir iki biraz daha ön planda, daha sonra altı dört, geniş şablonlarda ise beş yedi üç. Geldik üçüncü aya. Burada iki numaralı Fleximan yarışı istediği her yerde takip edebiliyor. Bir anda temposunu yükseltip rakiplerini çaresiz bırakabiliyor. Mükemmel formuyla bugün de kazanmaya çok çok yakın görünüyor. dört numaralı Magic Selectra ise bambaşka bir yarış karakterine sahip olan bir isim. Çok uzun sprinte sahip. Adapte olduktan sonra adeta piste akarak rakiplerini yine mağlup ediyor ve ard arda üç birinciliğe de imza attı. Geriye alınmış olsa da hazırlıktan da çok iyi görünen bu safkan kapalı gözlüğünde eklenmesiyle bugün de foto önde geçebilir. Dolayısıyla iki dört bence ekonomik kuponlarda yeterli. Ancak burada şöyle bir durum var. üç numaralı Golden Dragon bu pistte ne yapacağı belli olmaz. Son koşusundaki altıncılığını ölçü almayın. Potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip, heybetli bir eşkale sahip, kaliteli bir tay. Dolayısıyla sentetik piste çıkıp da sürprizi gerçekleştirebilir. altı numaralı Night Flyers ise önde boş kalacak. Dili bağlanmış bir şekilde katılmış olduğu son koşusunda yakın farklarla üçüncülük elde etmişti. Bugün eğer bu safkanı böyle avans verirlerse grup sert ama bitirebilir. Dolayısıyla ekonomik şablonlarda iki dört, daha sonra normal şablonlarda ise üç altıya da şans verilmelidir. Bir de eğer imkanınız varsa, şablonunuzda yeriniz olursa, farklı bir kurgu oluşturursanız yine her hafta söylediğim gibi bu şablonları Instagram hesabımızdan görebileceksiniz. Ferhat Pusa ve ganyan nokta com nokta tr Instagram hesabımızdan altılı ganyan başlamasına kırk beş dakika kala story kısmında. Burada beş numaralı Mosquito'ya da yarış gördü. İlk koşusu gayet iyiydi. Yarış gördü. Son galobu da çok iyi. Dolayısıyla sürprizi gerçekleştirebilir diye beş numaralı Mosquito'ya da şans verilebilir. Geldik dördüncü aya. Burada bir numaralı Koca Seyit son koşusunda gidiş hattının bizim öngördüğümüz gibi cereyan etmemesinden ötürü ikincilikle yetinmişti. Bugün daha müsait bir siklette, daha müsait bir grupta yarışacağı için kazanmaya yakın görünüyor tabii ki. Ancak yarışın gidiş hattı yine bu safkanın lehine cereyan etmeyebilir. Çünkü böyle bakıldığında çok da süratli bir safkan yok. Yani Gonzalo son koşusunda bekledi mesela. Bizi adeta ters köşe yaptı bekleyerek. Yanılttı gidiş hattı açısından. Bugün alır mı liderliği, ne yapar bilinmez. Iron Sky evet önlerde konumlanıyor ama tempo verir mi vermez mi bilinmez. O yüzden ben Koca Seyit'le riske giremedim. Burada özellikle dört numaralı Kantaç isimli safkana şans vermenizi tavsiye ederim. Öyle bültenlerde Arap atı gibi galoplarına falan aldanmayın. Kentaç yine kitaptaki püf noktalarında belirttiğim gibi aslında oradan yola çıkarak da anlayabilirsiniz. Yani Özcan Yıldırım bindiyse bu safkan hazırdır. Bakmayın dediğim gibi o galoplarına. Dolayısıyla bir dört mutlaka şans verilmesi gereken ilk iki isimdir. Ancak gidiş hattından ötürü Gonzalo mu önde boş kalır, Iron Sky mı önde boş kalır bunu bilemeyeceğimiz için her iki safkana da şans vermek lazım. Dolayısıyla buraya da bir, dört, iki, altı diyorum. Geldik beşinci ayağa. beşinci ayakta iki numaralı Alaaddin bakıldığında önde boş kalacak. Temposunu bozabilecek bir safkan yok gibi görünüyor. Şimdi böyle diyoruz ya, bu defa da Özgür Furkan gelip liderliği alıyormuş. Yani Özgür Furkan ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Nedir bize kastı anlamadım da son koşusunda hani kaçmasını beklerken geç çıktı, jokeyi çekti, kapandı, abuk subuk şeyler oldu. Gitti Lazman önde bomboş bırakıldı, kazandı. Yani dolayısıyla Özgür Furkan'ın bir daha kaçmayacağını varsayalım. Bir de kaçıyormuş. Bak bir takip edelim bakalım ne olacak. Ama Alaaddin önde boş kalacak gibi görünüyor ve hazırlıklarında da yine çok iyi göründüğü için ben bu mesafede de etkili olabileceğini düşünüyorum ve favori olarak öneriyorum. dört numaralı Eflah bu tip gruplarda her zaman şanslı olabilecek bir isimdir. Mesafenin uzaması bu safkanın lehine. üç numaralı Turna da mükemmel formunu sürdürüyor ve çok da şanslı bir ekürüyle birlikte bu yarışa katılacak. Bir de bir önceki yarışında bu pist ve mesafede kazanan bir numaralı Kimsesiz Baba'ya da şans veriyorum. Yani iki, dört, üç ve bir diyorum. Geldik bankomuzun olduğu koşuya, yani son koşuya. bir numaralı Dragon Sun uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında favori olarak önerdiğim bir isimdi. Ancak o gün kondisyon eksikliğiyle dördüncü kalmıştı. Fakat sonraki koşusunda inanılmaz bir performans sergiledi. Yarış hayatının bence en iyi birinciliğine imza attı Dragon Sun ve rakiplerini çok kolay bir şekilde uzak farkla mağlup etti. Biraz da önlerde konumlanarak aslında ne kadar yetenekli bir isim olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Yani bekleyebiliyor, ortalarda da gidebiliyor, önlerde de gidebiliyor. Bugün de bakıldığında belki de tek ciddi bir rakibi var gibi görünüyor. O da on bir numara Star Ahlas. Aslında kalite olarak aralarında uçurum var ama siklet olarak da uçurum olduğu için işte bu biraz durumu dengeliyor. Eğer Star Ahlas önde çok boş bırakılırsa kendisi için bir tehlike yaratabilir. Star Ahlas dışında önlerde konumlanan kimler? Bakıldığında Little Frankel önce koşusunu bekleyerek kazanmıştı. Son koşusunda kaçmıştı. Üçüncü olmuştu ama muhtemelen o kaçmaz. Sofien kaçabilir yedi numaralı safkan. O da aprantisiyle nasıl yapabilecek onu bilmiyorum. üç numara Bello Boy yine biraz önlerde gidebilir ama Star Ahlas her halükarda bir dört beş boy önde avans almış bir şekilde kaçacaktır. Ben Özcan Yıldırım'ın da böyle tercihli kulvardan, en dış kulvardan yarışa başlamasını da göz önünde bulundurarak ve uyanık ve formda, her ne kadar bugün yani Perşembe günü Antalya yarışlarının son koşusunda o mister Nalçakal isimli safkanın örtüsünü safkanın gözünden kaldırmayı unuttuğu için safkan geç çıktı, sağa sola yalpaladı ve maalesef bunun da bir yaptırım cezası olmadığı için jokeyler bu hatayı zaman zaman yaptığında bundan muzdarip olan bizler oluyoruz. Ancak buna rağmen Özcan Yıldırım son günlerde çok formda. Dolayısıyla bu kadar uyum sağladığı bir safkanla işte Make a Fire'ı nasıl sürdüğünü gördük. Make a Fire gibi bir Arap safkanıyla da <laughs> aynı stilde yine kazanmıştı. Dolayısıyla Dragonstone'la da benzer şekilde bir kez daha kazanacağına inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Dediğim gibi rakibi Star Atlas. Üçüncülükte Son Elçi ve Little Frankel diyorum ben. Tabii siz kimi koyarsınız üçüncülüğe onu bilmiyorum. Kitabı kazanmak için burada Bello Boy da var. Ekürler de üçüncülüğün adayı olabilir. Hatta Judgment da üçüncülük adayı olabilir. Dolayısıyla İstanbul tahminlerim de bu şekilde. Bu yayına destek olduğunuz için, bize manevi destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım pazar günü yirmi bin abone oluruz ve canlı yayını gerçekleştiririz. Herkese iyi şanslar. Görüşmek üzere.